Merhaba sevgili yükselen terazi burçları, nasılsınız? Umarım hepinizin sağlığı da keyfi de yerindedir. 2026 yılı şimdiden hepinizin yılbaşını canı gönülden kutluyor. Gönlünüzden geçen tüm dileklerinizin olmasını temenni ediyorum. 2026 yılı sizlere şans, bereket, bolluk getirsin. Sağlık, mutluluk ve neşe getirsin. 2026 yılında terazi burçları çok şanslısınız zaten, inanılmaz şanslısınız. Şansın, fırsatın, desteğin terazi burçlarını böyle bir güzel desteklediği çok güzel bir 2026 yılına giriş yapıyorsunuz. 2026 yılının ilk güneş tutulmasını 17 Şubat'ta 5. evinizde yaşayacaksınız. 5. ev yaratıcılıkla, hobilerle, çocuklarla ve şanslarla alakalı bir ev ama burası aşk evi. Zannedersem siz terazi burçları çok güzel aşklar yaşayacaksınız. Hani böyle istediğiniz aşkı bulma vardır ya. Terazi burçları aşktan yana, çocuklardan yana çok şanslı olacaksınız. Yaratıcılığınızı ve hobinizi kazanca çevireceğiniz muhteşem bir yılda sizleri bekliyor. Gelelim 26 Ocak'ta Neptün'ün Koç burcuna geçtiği alana. Neptün sizin 7. evinizde, Koç burcunuzda ağırlayacaksınız. Bu Neptün burada sizin tam da böyle karşıt evinizde gerçekleşecek. Hemen ardından 14 Şubat'ta buraya Satürn Koç'ta gelecek. Burada 7. ev konularıyla alakalı hayal ve umutlarınızı gerçekleştireceğiniz bir alanda gelişmeler olacak. Belki bekarsanız işte o 17 Şubat'ta gerçekleşen güneş tutulması aradığınız aşkı bulup sizi 2026 yılında startını verip evlendirecek. Evlilik sorumluluğunu alabilirsiniz. Hayalinizdeki eşi bulabilirsiniz. Ve burada istediğiniz gibi böyle bir evlilik akdi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer varsa evliyseniz de evliliğinizle alakalı daha sağlam temeller atmak adına böyle girişimlerde bulunabilirsiniz. Gelelim Uranüs'ün sizin İkizler Burcu'nda ağırlayacağınız 9. evinize, 9. ev konularında belki şehir değiştirebilirsiniz. Başka şehre taşınmak istiyorsanız ani bir kararla bunu gerçekleştirebilirsiniz. Eğitim almak istiyorsanız kendinizi daha yüksek bilgilerle, daha böyle yüksek alanlarda geliştirmek istiyorsanız işte Uranüs İkizler burada sizlere çok güzel şans ve fırsatlar verecek.
Yurt dışı ile alakalı, şehir dışı ile alakalı taşınma gerçekleştirmek istiyorsanız da yine buralarda çok şanslısınız terazi burçları. Gelelim o büyük şans gezegenine. Jüpiter sizlerin yılın ilk yarısına kadar 10. ev kariyer evinizde. Kariyerde büyük bir sıçrama, kariyerde toplum önünde kendinizi tanıtma, istediğiniz kadar böyle genişleme, fırsatların önüne geldiği, kariyer alanında büyüdüğünüz bir alan. Yılın ikinci yarısı ise yine büyük şans gezegeni dediğimiz Jüpiter sizin 11. evinize geçiyor. Demek ki sosyal çevreniz çok fazla genişleyecek. Sosyal çevrede çok daha görünür hale geleceksiniz ve arkadaşlıklarınız, dostluklarınız ve bunlardan yana çok fazla destek göreceğiniz bir alan yaşayacaksınız. Belki de kariyerde yapmış olduğunuz o sıçrama, o büyüme sizlere kariyerden çok ciddi kazançlar elde etmenizi sağlayacak. 2026 yılında tüm hayallerinizin ve umutlarınızın gerçekleşeceği bir yıla giriş yapmış olacaksınız. Sorumluluklarınızı alıp cesaretle hareket ettiğiniz muhteşem bir yıl sizi bekliyor. Şimdiden o şansları, o bereketleri böyle kolaylıkla almanızı temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.